Herkese yeniden merhaba sevgili Fenerbahçe Beko severleri. Fenerbahçe Beko kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdiki rakip Bayern Munih, deplasmanda karşılaşacağız. Artık galibiyet olarak öne geçelim. İsterseniz bir puan durumuna şimdilik bakalım. Fenerbahçe Beko beşinci sırada. üç galibiyet üç mağlubiyet. Dediğim gibi artık galibiyet olarak öne geçmek istiyoruz ve üst sıraları hedefliyoruz. Bayern Munih ise yedinci sırada iki galibiyet üç mağlubiyet. Haydi Fenerbahçe Beko, yedinci karşılaşma şimdi başlıyor. Fenerbahçe Beko Bayern Münih'e konuk oluyor. Fenerbahçe Beko kazanmak istiyor. Üst sıraları hedefliyor Fenerbahçe Beko. Motley ekranlarda. Motley'nin performansı nasıl olacak biz de merak ediyoruz. Bayern Münih'te oyuncular ev sahibi avantajını kullanmak isteyecek. Hava atışı şimdi yapılacak. Jonathan Motley. Şimdi hava atışı yapıldı. Jonathan Motley çeldi ve Fenerbahçe Beko karşılaşmaya başladı. Fenerbahçe Beko'muza başarılar. Marko Guduric. Marko Guduric girmedi. Savunma reboundunu aldı Bayern Munih. Şimdi atak gerçekleştirecek. İçeriden oyun ve ilk sayı Bayern Münih'ten geldi. iki sıfır. Nick Calathes'le Fener... Nick Calathes hala top onda. Nick Calathes, Marko Guduric ikinci şunu denedi. Marko Guduric sekerek girdi top. Şanslıydık ve Marko Guduric'in ilk sayısı, Fenerbahçe Beko'nun da ilk sayısı. üç iki. Çok hızlı. Bütün defansı kart etti dışarı. Lucic. Üçlük geldi, beş üç. Nick Calathes'le hücum. Güzel pas Nigel Hayes Davis girmedi maalesef. Savunma reboundu alındı. Şimdi Lucic. Bitir, bitiremedi ama hücum reboundunu aldı. O reboundu alalım artık ve mola Fenerbahçe Beko. Carson Edwards içeri girdi. Carson Edwards. Carson Edwards inanılmaz bir şey. Bu da kaçtı. Fenerbahçe Beko aynı Olympiakos karşılaşmasında yaptığımız gibi hiçbir atışı atamıyoruz. Ve bir de üçlük. on iki üç. Kötü başladı Fenerbahçe Beko. Şimdi Melih Mahmutoğlu sıyrıldı. Bu da girmedi. İnanılmaz şeyler oluyor. Fenerbahçe Beko çok kötü başladı ve bir de smaç. Evet, bir nokta yedi saniye atış gelecek. Carson Edwards girmedi ve ilk çeyrek beş on sekiz, on üç sayılık farkla önde Bayern Munih. Ve ikinci çeyreğe Bayern Munih başladı. Haydi Fener. Carson şimdi Nick Calathes Antetokounmpo'yu gördü. Antetokounmpo bitir onu. Antetokounmpo bitirdi. Fark on bire düştü. Haydi Fenerbahçe Beko yavaş yavaş ağır ağır, daha vakit çok, daha ikinci çeyrekteyiz ama üçlük geldi. Boş, bomboş pozisyonda üçlük ve yirmi bir yedi. Haydi Marko Guduric. Marko Guduric bu da kaçtı. Kaçıncı kaçırdığımız pozisyon oldu bu. Sayamıyoruz artık. Bayern Munih ise ve bu da başarılı ve bir mola daha.
Fark on dokuz sayı ve Nick Calathes'le hücum ediyoruz. Marko Guduric artık bu girsin. Marko Guduric. Fark on altıya düşürdük. Marko Guduric'le. Haydi Fenerbahçe Beko. Şimdi Nick Calathes denedi. Bu da girmedi. Fark on sekiz sayı. Şimdi bir üçlük geliyor. Başarılı. Biz atamıyoruz, onlar atıyorlar ve fark yirmi bire çıktı. İnanılmaz bir farka yak-, farkı yakaladı Bayern Münih. Şimdi Marko Guduric. Boş pozisyon Marko Guduric. Fark on dokuza düştü. Şimdi güzel paslaştılar yeniden ve bu da başarılı. İnanılmaz bir üçlük yüzdesiyle oynuyor Bayern Münih ilk yarıda. otuz dört on iki. yirmi iki sayı fark ama Marko Guduric cevapladı ve mola. Son üç saniye kala üçlük geldi, girmedi. Mola alsak ama yeterli olmaz süre. Almadık ve yirmi iki sayı farkla gerideyiz ilk yarıda. İnanılmaz bir fark var ilk yarıda. Bakalım ikinci yarı bizlere neler bekliyor. Fenerbahçe Beko ve üçüncü çeyreğe Bayern Münih başlıyor. Fenerbahçe Beko farkı azaltması lazım. Çok büyük. Şimdi içeriden oyun çok zorladı. Tyler Dorsey girmedi. Fenerbahçe Beko bugün gününde değil. Kötü oyun oynuyor Fenerbahçe Beko ama Bayern Münih'in her attığı giriyor. yirmi sekiz sayılık fark var. Fenerbahçe Beko Olympiakos karşılaşmasındaki gibi bir farka düştü. otuz sayıya yakın farkla gerideyiz. Ama atış geldi ve yirmi altıya düştü. Ve cevap anında geldi Bayern Münih'in oyunculardan. Cisco'nun atışı başarılı. Fark yirmi sekiz. İki takım da defans aksamaya başladı bu anlarda. Artık Nigel Hayes. Şimdi Melih Mahmutoğlu. Melih'in atışı başarılı. Fark yirmi üçe düştü. Haydi Fenerbahçe Beko. İçeriden oyun. Tonye Jekiri. Bitir onu Tonye Jekiri girmedi. Hücum reboundu Tonye Jekiri. Hadi bitir onu Tonye Jekiri. O da, o da kaçtı. İnanılmaz bir şey. O da kaçtı. Şimdi Bayern Münih hücum ediyor. Çok güzel pas geldi ama neyse ki onlar da kaçırdı. Şimdi bir fast break şansı. Nemanja Bjelica. Fark yirmi bire düştü ve mola Bayern Münih. Fark yirmi bire düşmüştü ve mola almıştı Bayern Münih. Şimdi atak. Yeniden çok güzel paslaşmalar oldu. Artık kaçırın ve kaçırdılar. Şimdi biz atalım. Haydi çok güzel Nigel Hayes Davis. Ve sonunda yirminin altına düşürdük farkı. Fark on dokuz sayı. otuz sayıdan farkı on dokuza düşürdük. Haydi yavaş yavaş ama üçüncü çeyrekte sonlara Carson Edwards'ın üçlüğü son üç saniye iki saniye girmedi ve rebound aldılar ve üçüncü çeyrek otuz bir elli iki. Son çeyreğe Fenerbahçe Beko'muz başlıyor. Fark çok fazla. Fenerbahçe Beko'nun kazanması çok zor ama denemekte fayda var. Tyler Dorsey. Şimdi Dyshawn Pierre. Tyler Dorsey. Tyler Dorsey.
Dorsey for three.
Fark on sekize düştü. Azalttıkça azaltıyoruz farkı otuz sayıdan. Bir onun altına düşürebilsek. Ama bu şekilde atmaya devam ederlerse ama girmedi. Yeniden girmedi. Motley aldı. Şimdi Marko Guduric içeride pas istedi. Tonye Jekiri.
Number twenty-three.
Ve farkı on altıya düşürdü. Haydi Fenerbahçe Beko. otuz sayıdan fark on altıya düştü. Son anlarda Bayern Münih ilk yarıda karşılaşmayı belki de kazandı. Carson Edwards çok hızlı. Carson Edwards içeri giremedi. Yeniden aldı. Carson Edwards içeri girmek istedi. Yeniden karşıladılar. Melih Mahmutoğlu yine attı aynı taraftan ve fark yeniden düşüyor.
Mahmutoglu.
O ve bir saniye ve karşılaşma sona eriyor. Fenerbahçe Beko Real Madrid'i yendikten sonra beklemediği bir mağlubiyet aldı.
Fifty-eight. forty-one.
kırk bir elli sekiz, on yedi farkla kaybediyoruz.
We would like to thank all fans for making it out to tonight's event. Please exit the building carefully and drive home safely.
Fenerbahçe Beko kaybediyor ve üç galibiyet ve dört mağlubiyette kaldı. Bayern Münih ise üç galibiyet üç mağlubiyetle sıralamada yükselecek. Maç sonucu kırk bir elli sekiz. Ve istatistiklere bakalım. Vladimir Lucic. Bakın Bayern Münih'in bütün sayıları çok denge, dengede. Bu ne demek? Takım olarak çok iyi oynadı Bayern Münih. Ve Fenerbahçe Beko'da ise bildiğimiz isim Marko Guduric on iki sayı attı. Yükselişini sürdürüyor Marko Guduric. Belki de normal sezonun M V P'si seçilecek Marko Guduric. Carson Edwards sekiz, Melih Mahmutoğlu sekiz ve karşılaşmamız sona erdi. Fenerbahçe Beko üç galibiyet dört mağlubiyet tek kaldı. Bayern Münih ise galibiyetle üç galibiyet üç mağlubiyet eşitledi ve isterseniz şimdi bir e, lig liderliğine bakalım. Marko Guduric on beş nokta bir sayıyla hala sayı liderliğinde önde. M V P adayı Marko Guduric. Arkadan Dzanan Musa geliyor. Reboundlara bakalım. Reboundlarda Marjanovic var. beş nokta sekiz. Bizden şu an göremedim. İsterseniz asistlere bakalım. Asistlerde Shved birinci. Ama bizden tabii ki Nick Calathes çok yakın. Nick Calathes asist kralı olabilecek mi? Bakacağız. Top çalmalarda Shane Larkin var. bir nokta dört. Bizden bir oyuncu şu an görünmüyor. Bloklarda Kumanje birinci sırada bir nokta üç. Bizden gene birisi yok. Evet, istatistikler bu şekilde. Marko Guduric lider sayı krallığında ve isterseniz şimdi puan durumuna bakalım.
Evet, puan durumuna bakalım. Fenerbahçe Beko bir sıra geriledi. Kaçıncı sırada? Altıncı sırada Fenerbahçe Beko. Birinci sırada Panathinaikos beş galibiyet iki mağlubiyet. Partizan ikinci sırada beş galibiyet iki mağlubiyet. Olimpia Milano üçüncü sırada. Kızıl Yıldız dört. Olympiakos beş ve Fenerbahçe Beko altı. Sonra Asvel geliyor. Anadolu Efes hala son sıralarda. Diğer grupta Zalgiris. Birinci sırada Real Madrid. ikinci sırada. Sonra Maccabi Tel Aviv, Alba Berlin, Barcelona beşinci sırada. Sonra Bayern Münih geliyor. Sonra sırasıyla Valencia. Bu sene Final Four oynayan Monaco ise gerilerde, ilginç. Sonra son sırada ise Baskonya geliyor. Diğer puan durumu da bu şekilde. Ve Bayern Münih karşılaşması sona erdi. Çok ilginç bir şey bu oyunla alakalı. Sonraki karşılaşmamız Bayern Münih ile oynayacak yeniden. Ve bir rövanş niteliğinde bu sefer kendi sahamızda Ataşehir'de oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. on yedi, on yedi sayılık farkı unutturmak için Ataşehir'de kazanmak istiyoruz. Fenerbahçe Beko Bayern Münih karşılaşmasında yeniden görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.